Neyse bence bunda aynen bununla bir oynayalım. Şu ana kadar bir bakıyorum. Arkadaşlar izleyen birisi var mı? Arkadaşlar bu uygulamayı daha yeni gördüm. Daha yeni oynuyorum. YouTube'da inşallah YouTube'dan yayın açıyorumdur. Hiç bilmiyorum nerede yayın açtığımı. Yani ben YouTube'u seçtim. Oturma açtım. Arkadaşlar ben bir bakayım. Eğer YouTube'da canlı yayındaysam zaten gösterir. Değilsem değilim. Bir daha bakayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dünyamız oluşturuluyor. Ben tabletten oynuyorum bu arada arkadaşlar. Bilgisayarım arızalandı. Telefonum da şarjı azdı. Donmuş. Telefonumu alıp bir bakayım. Neyse yayını buradan başlattık. Burada devam ettirelim. Başlayalım o zaman. Şu yayın açılsa güzel olur. Ya oyun aynen map açılsa çok güzel olacak. Şu ana kadar sanırım katılanlar kimse yok. Bir kişi var. Evet. Ben arkadaşlar şehir kuracağız demiştim. Ve sıfırdan başlıyoruz yani ilk şuradan başlıyorum. Siyah ve beyaz bir blok öyle başlayacağım. Siyah beton. Yol yapacağım arkadaşlar. Benim ilk yapacağım şey yol. Bu arada arkadaşlar hala takip etmeyi lütfen takip edin. Kaç kişi var hiç bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar burada size nasıl game PG, yani nasıl PG yapılır arkadaşlar onu göstermek istiyorum. Çok basit bir şekilde. Arkadaşlar şöyle şu blokları böyle koyuyorsunuz. Ve ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar buradan askı alıyorsunuz. Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Pardon arkadaşlar. Askı gördüğünüz gibi zırh askısı. Sonra arkadaşlar şöyle koyuyorsunuz. Arkadaşlar bilmeyeniniz var mıdır bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar aşağı gidiyorsunuz ve poz yazacak. Poza basıyorsunuz. Aynısını şurada da yapacağım. Yukarıdan aşağı doğru. Bir dakika arkadaşlar. Poza da bastım. Şimdi arkadaşlar bir tane kalkan almanız lazım.
Kalkanımızı aldık. Ve arkadaşlar şimdi kalkanı buraya koyacağız. Kullan yazması lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir kalkan, buraya da arkadaşlar kalkanı koyuyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar piston alıyorsunuz. Bir tane piston aldım. Arkadaşlar bu arada size benim yaptığımı yapabilirsiniz. Bu arkadaşlar sonra bir tane daha böyle yapıp bir tane daha buraya koyuyorsunuz. Siz arkadaşlar videoyu en baştan eğer açılıyorsa açabilirsiniz. Birisi daha katılmış, Serhat. Hoş geldin. Bizim Serhat mı acaba bilmiyorum. Canlı yayını galiba arkadaşlar YouTube'dan açıyorum. Bir bakıyorum hemen. Evet. Evet arkadaşlar canlı yayın YouTube'umuza. Hemen arkadaşlar şöyle bir bakayım. Kimler var arkadaşlar yayında? Merak ettim. Bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gelenler bir sürü arkadaşımız gelmiş, sağ olun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şuradan arkadaşlar redstone bloğunu alıyorsunuz kırmızı. Benim telefonuma arkadaşlar bildirimler geliyor. 2 dakika lütfen. Evet açtım arkadaşlar bundan da aynı videoyu. Ses birazcık yankı yapabilir. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Kapattım. Yayını kapattım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şunları arkadaşlar koyuyoruz. Size birazcık arkadaşlar sesim geç geliyor, onu anladım. Arkadaşlar kral yaz, sağ ol Serhat. Teşekkürler. Arkadaşlar bu arada çok uzun zamandır cidden Serhat yazmış. Çok uzun zamandır arkadaşlar cidden mobil videoları çekmiyordum. Mobile yani bilgisayar bozulduğu için, yani bilgisayar arızalandığı için maalesef mobile geçmek zorunda kaldım. Birazcık üzüldüm. Ama inşallah yaparız inşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle zırh miğferlerini de koyuyoruz. Ve arkadaşlar siz de benim yaptıklarımı yaparak böyle bir gamer şey yapabilirsiniz. Evet. Ve arkadaşlar son olarak şunu da koyuyorsunuz. Sonra şurayı kırıp arkadaşlar. İnşallah yanlış yapmıyorumdur. Arkadaşlar ben bir şey unuttum. Merak etmeyin arkadaşlar, sorun yok şu anda. Ben arkadaşlar ilk pistonu buraya koyacaktım.
Bu arada arkadaşlar cidden çok emek veriyorum. Lütfen arkadaşlar bir takip alırım ya. Lütfen arkadaşlar bir takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar o dediğim şeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir arkadaşlar yanlış bir şey diyeceğim diye korkuyorum. Arkadaşlar şimdi şuraya da şunu koyduk. Ve gördüğünüz gibi şu an şöyle bir şey aldı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada ben daha bu videoyu yapmıştım. Daha yayınlamadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gamer seti. Gördüğünüz gibi. Bakalım arkadaşlar daha fazla katılanlar oldu mu? Bakıyorum arkadaşlar 7 dakika olmuş. Güzel. Güzel. Cidden güzel. Serhat yazmış. Serhat tek sen mi varsın? Arkadaşlar siz de belki sonradan izliyorsunuzdur. Şunu arkadaşlar ben bir açayım ki kim geldi onu göreyim. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yayını başka yerden yapıyorum. Şimdi arkadaşlar koltuk yapımını göstereceğim. Belki arkadaşlar daha bir sürü kişi gelir. Bilmiyorum. Arkadaşlar koltuk yapımında böyle merdiven alıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle merdiveni. Arkadaşlar bu arada cidden şehir yapacağız. Merak etmeyin. Şu an arkadaşlar size sadece şeyleri gösteriyorum. Odayı şu an düzenliyorum. Sonra arkadaşlar ben burayı eve çevireceğim. Redstone bloğu almam lazım ilk. Ha, varmış zaten. Ray almam lazım. Burada ray var mıydı? Burada ray vardı. Kral kafa boştur, gerisi hoştur yazmış. Kral kafayı. Kral kafa. <laughs> Arkadaşlar bu arada TikTok'umu takip edebilirsiniz. Takip eden herkesin resmini Minecraft'ta yapıyorum. Söz arkadaşlar yapıyorum. Şeyi de bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar araba yazıyoruz ve maden arabasını alıp yani alıyoruz. Arkadaşlar bu arada daha burası bitmedi. Bir düğme daha koyarsak bitecek. Bir düğme koyuyoruz. Kanka beraber Minecraft çekek mi yazmış? Olur. Tabii ki de. Çekeriz. Onu da inşallah bir iki saat sonra yaparız. Çünkü arkadaşlar birazcık yoğunum bu aralar. Bayağı misafir var. Arkadaşlar diyorum da kim izliyor ki? Kanka kim izliyor şu an? Arkadaşlar bir bakmak istiyorum. Gözükmüyor yazmış. Tamam. Bu arada arkadaşlar size birazcık sesim geç gelebilir. Arkadaşlar Gördüğünüz gibi ben bunun sesini kısayım. Hı, tamam arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben kamerayı kapattım sanırım. Şu an kamera kapalı mı?
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben
Kamera kapalı galiba.
Şu an kamera kapalı mı? Kamera kapalı galiba.
3 like gelmiş. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kamerayı kapatmışım. Cidden arkadaşlar çok özür dilerim. Şöyle yapılıyor arkadaşlar. Onun devamını yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben yayınıma bir like atamadım. Arkadaşlar en baştan yapılışını gösteriyorum çünkü arkadaşlar çok özür dilerim. Yayını kamerayı kapatmışım. Kamera kapalı mıydı bu arada? Arkadaşlar lütfen yorumlara yazar mısınız? Kamera kapalı mıydı? Lütfen. Yorumlara bekliyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sağ olun arkadaşlar, like atıyorsunuz. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar ben buraya yaptım. Şimdi poz yazacak. Poz bastık. Poz zaten bilmeyen yoktur. Belki de bilmiyorsunuzdur. Çünkü arkadaşlar ben de bir iki hafta önce öğrendim. Bu arada arkadaşlar size dans eden şeyleri de göstereceğim. Ya şansım çok kötü. Size arkadaşlar dans eden askılıkları da göstereceğim arkadaşlar. Yani nasıl yapıldığını. Merak edenler arkadaşlar yorumlara yazabilir. Şunu bir kullan. Arkadaşlar en baştan yapıyorum çünkü berbat etmişim. Bu arada arkadaşlar başlığı ben yanlış. Şehir yapmaktan arkadaşlar vazgeçtim. Şehir yaptığımı sananlar çıkabilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şehir yapmayacağım. Çok fazla ses geldiği için arkadaşlar şu anlık şurayı kapatıyorum. Arkadaşlar şehir yapmayacağım. Onun yerine Minecraft hilelerini göstermeye karar verdim. Birazdan arkadaşlar canlı yayın adını da değiştiririm zaten. Hatta dur hemen değiştirebiliyorsa arkadaşlar bir değiştireyim geleyim. Galiba canlı yayındayız ya, olmuyor sanırım. Sıkıntı var mı? Bence yok. Şu an ışık da gitti arkadaşlar. Bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Adı değişti sanırım. Aynen. Tamam ya, sıkıntı.
Yaparız kanka. Yaparız. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı görebiliyorum, merak etmeyin. Yani ne yazarsanız arkadaşlar görüyorum. Kaç kişi izliyor hiç bilmiyorum. İzleyenler galiba chat'e bir şeyler yazmıyor. Bir dakika, ben bir şeyleri yanlış yaptım. Bunları böyle olmuyordu. Arkadaşlar ortaya bunu koyuyoruz. Olur kanka. Olur. Arkadaşlar bu arada sizde de bağlanmamı istiyorsanız sadece arkadaşlar yorumlara yazmanız ve bana abone olmanız yeterli. Arkadaşlar niye abone olmanız yeterli? Yani emek. Emek var arkadaşlar. Ne kadar kendimde bulmasam da bunları yine de sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunları ben bulmadım. Sosyal medyadan yine aldık. Çaldık demeyelim de aldık bilgileri. Evet böyle arkadaşlar siyah oluyor gördüğünüz gibi. Şehir de yapacağız arkadaşlar ama bir sonraki canlı yayında Serhat'la birlikte şehir yaparız. Arkadaşlar olmazsa eğer Minecraft'a bağlanamazsak ben size arkadaşlar Hide Online'da bağlanırız. Arkadaşlar bunu zaten anlamışsınızdır. Ben bunu yapmıştım. Şimdi ise arkadaşlar size dans eden mezarlığı göstereceğim. Nasıl yani falan tepkiler verebilirsiniz. Arkadaşlar şurayı kırıyorsunuz. Bunlar arkadaşlar eminim bunu kendim buldum. Vallahi billahi. Sonra arkadaşlar yapıyoruz kanka, yapıyoruz. <laughs> Bu arada arkadaşlar en sevdiğim kankam Serhat'ın kanalında abone olur musunuz? Adını unuttum da adını arkadaşlar kendisi yazar. Yani yorum arkadaşlar şu an zaten yorum yazan kankam. Arkadaşlar lütfen onun kanalına abone olun. Teşekkür ederim. Olsanız da olmasanız da yine de teşekkürler. Şimdi arkadaşlar buraya gereken sağ ol kanka. Arkadaşlar şimdi buraya ruh kumu alıyoruz. Ruh kumu. Modern mi? Kanka modern bilgisayar mı? Kanka modern dediğin bilgisayar mı? Ne istiyorsan yaparım da kanka modern dediğin bilgisayar mı anlamadım.
Ha, moderatör. Yaparım. İlk olarak şunu yapayım. Belki arkadaşlar seversiniz çünkü arkadaşlar askılık dans edecek birazdan. Göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane askı plakası koyuyorsunuz. Askı plakası mıydı? Adını unuttum. Şundan bir tanesini seçelim arkadaşlar. Ben herhangi bir tanesini aldım. Şimdi arkadaşlar buraya da askı alacaksınız. Ve şuraya koyuyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu donatacağım, giydireceğim böyle. Evet arkadaşlar bu arada Zoma ID'sini veriyorum arkadaşlar. 579 650 64 70. Password'da arkadaşlar 2009 2009 S büyük, diğerleri küçük Serhat arkadaşlar gelebilirsiniz. Saat yarın ya da arkadaşlar bugün 19.30'da canlı yayındayız. Chat'e arkadaşlar chat'e yazdık arkadaşlar ID'yi. Sağ ol. 2009 Serhat. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Siz de <laughs> takip diyorum. Siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi ben bunu giydireceğim ama ben kafa koymak istiyorum. Tek kafa koymak istiyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz zırhları giydirebilirsiniz. Kafatası ben koymak istiyorum. Şöyle winter kafatası koyuyorum. Bakın arkadaşlar birazdan nasıl dans edecek. Şimdi arkadaşlar buralarda arkadaşlar kapatacağım. Bakın arkadaşlar. Kumla kapatacağız arkadaşlar. Kum. Ruh kumu düşüyor mu? Onu ben bir denemek istiyorum. Yok çünkü o zaman bu olmaz. Ben bunu koymak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Şunun üstünü de şöyle atacağım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz zaten üstü de kapandı. Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi ise bir şeyler de yanlış yaptık.
Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Ha arkadaşlar ben pistonu koymayı unuttum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Pistonu arkadaşlar şuraya koyuyorsunuz. Şunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kafatasını. Pistonu arkadaşlar ben hep unutuyorum. Çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar yapacağımdan alabilirsiniz. Küfür etmeyin yani. Bunun için küfür edilmez. Yani etmediniz de etmeyin yani. Evet arkadaşlar şimdi bakın. Ben onu bağlamadım mı? Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar dans ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her zaman farklı bir pozisyona giriyor bu. Gayet güzel. Bence şık. Bakın şu klaslığa bakın. Güzel arkadaşlar. Fena değil. Şurada zaten arkadaşlar görüyorsunuz. Oyuncu bilgisayarımız var. Arkadaşlar yalnız bu olmamış hali. Bu da olmamış hali. Arkadaşlar bir önceki attığım videoda onun nasıl yapıldığını göstermiştim. Hemen arkadaşlar şuraya da hızlı bir şekilde hemen yenisini yapacağım. Arkadaşlar hiç anlatmadan yapacağım. Çünkü arkadaşlar bunu zaten bahsetmiştim önceki videolarda da. Hadi koçum. Şunu alır mısın? Kullan yok mu ya? Abi Hah. Bu arada arkadaşlar gerçek Minecraft'ı indirme linkini aşağıya vereceğim. Yani bu videodan sonra vereceğim daha doğrusu. Şimdi veremem. Şimdi maalesef şimdi veremem. Ama arkadaşlar nasıl indirildiğini hemen arkadaşlar söyleyeyim. Minecraft yazıyor. Minecraft oyun indir club yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar oyun indir club'ın ilk sitesinden yani önünüze ilk çıkanı tıklıyorsunuz. Orada ise arkadaşlar böyle normal sürüm indir yazacak. Hilelere sakın basmayın yoksa arkadaşlar olmuyor. Yani normal Minecraft indiremezsiniz.
Ben de denemedim ama hile yazıyor yani sonuçta. Bu arada arkadaşlar sonra trambolin yapacağız. Trambolin. İşte arkadaşlar bunları koyuyorsunuz. Şurada bir tane daha PG var zannedin. Ben tekli PG ile yapacağım. Tek PG görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar gamer seti değil de bu tekli PG. Normalde arkadaşlar ikili de yapılıyor. Üçlü de, dörtlü de, beşli de, altılı da falan. Ben arkadaşlar tekli yapacağım. Görüyorsunuz zaten güzel. Tekli de güzel. Bize tekli yeter. Çaktırmayın yapamadığımdan değil falan. Burada arkadaşlar iki tane şu askılıktan koyuyoruz. Sonra arkadaşlar zaten anlatmayayım, gerek yok. Ve arkadaşlar birazdan yayını bitireceğim. Sonradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sorun yok. Bunlar tabi arkadaşlar birazcık daha dip dibe girmesi için şöyle koyacağım. Evet. Kalkanlar artık işimiz yok. Bir tanesi yok oldu sanırım. Aa, birbirlerine girdiler aynen. Bir dakika arkadaşlar dur. Klavye gitti. Dur. Dur dur dur. Arkadaşlar takıldı ve her tarafı kırdı. Arkadaşlar Serhat'ın hesabına girmişler. Nasıl ya? Kanka şaka mı? Ha, Brawl Stars hesabına. Kim? Arkadaşlar yayını hemen bitirmem lazım. Kanka ben Brawl Stars'ta değilim zaten görüyorsun. Kanka. Arkadaşlar şunu da yapıp arkadaşlar hemen bitirmem lazım çünkü arkadaşımın hesabına girmişler. Üzgünüm arkadaşlar, bitirmeyi ben de istemezdim. TR Yusuf mu girdi?
Kanka sen mi verdin maili? Gmail'i sen mi verdin? Oha. Şerefsizmiş lan. Kanka herkese verme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekli şey de yaptım. Ve arkadaşlar maalesef canlı yayını bitirmem lazım. Arkadaşlar arkadaşımın hesabı çalınmış. Görüşmek üzere. Bay bay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane yaptık. Ve arkadaşlar ben şimdi arkadaşıma bakacağım arkadaşlar. Şakaymış. Kanka. Böyle şaka olmaz abi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar güzel bir bilgisayarımız var şu an. Kanka. Allah belanı vermesin. Oğlum yüreğim ağzıma geldi. Neyse. Arkadaşlar işte şimdi yapacağım bir şey kalmadı. Arkadaşlar son bir şey göstereceğim. Bunu da zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Video izlemeyenler, yani video izleyenler bilir benim videomu en son attığım. Arkadaşlar Serhat bir şey yazdı da anlamadım. Anlamadım ama. Arkadaşlar ruh kumu alıyoruz. Ruh kumu. Bir dakika arkadaşlar. Çok özür dilerim. Tamam arkadaşlar sıkıntılı bir şey yokmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ruh kumu değil mi bu? Bakayım. Ruh toprağı pardon. Ruh kumunu alıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi su döküyoruz. Olmazsa arkadaşlar ruh toprağıyla deneyeceğiz. Bence arkadaşlar büyük ihtimalle olacak. Bakın arkadaşlar.
Bakın suyun değişti görüyorsunuz. Bunu arkadaşlar yani bilmeyeniniz vardır ya da yoktur, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi size ufak bilgiler. Tabi herkesin bildiği bilgiler. Yani bilen var mı diyeceğim de bilmeyen var mı daha doğrusu. Golem yapacağız. Yani bilmeyen yoktur. Arkadaşlar şarjım çok az. Ben şarj takmam lazım. Merak etmeyin arkadaşlar, canlı yayın bitmeyecek. Yayındayız arkadaşlar hala, merak etmeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. İkinci de gösteririm golem yapmayı. Attı zaten oyun. Yani şey yüzünden. Görüşürüz arkadaşlar. 28 dakika olmuş. Yani 30, yani yarım saatlik bir çekmiş.